on yedi senedir silici dükkanı işleten adam daha ilk görüşte delikanlıdan hoşlanmamıştı. Bu çağda gözlük kullanmak da neyin nesiydi? Ya o garip kesimli saçları ve kıyafetlerine ne demeli? Delikanlı geçmişten fırlayıp gelmişe benziyordu. Üstelik on sekizinden büyük görünmüyordu. on sekiz yaşındaysanız sildirme işlemi yaptıramazdınız. Kanun bunu size yasaklıyordu. Bu işlem çocuk oyuncağı değildi sonuçta. Son yıllarda sildirme teknolojisi ne kadar gelişmiş olursa olsun, bu birinin kafanızdaki çekmeceleri kurcaladığı gerçeğini değiştirmiyordu. Bununla da kalmıyor, çekmecelerin birinden bir şeyinizi alıyor, onu buruşturup çöpe atıyordu. Gençlerin kafasındaki çekmecelerse fazlasıyla karışık olurdu. Onları kurcalamak riskliydi. Bir şeyler düzeltilmeyecek şekilde ters gidebilirdi. Bu işlem bu yüzden yirmi bir yaşın altındakilere kanunca yasaklanmıştı. Kanunu çiğneyen bir silici ömür boyu meslekten men edilirdi. Zaten arada aksiliklerin yaşanması yetip de artıyordu. Bir aksilik oluyor ve biri ölen kardeşini sildirmek isterken aklından oluveriyordu. Sildirme karşıtları böyle vakaları fırsat bilirdi. Birinin aklı uçup gitmesin, eylem üstüne eylem yapar, silici dükkanlarının kapatılması için hükümete yüklenirlerdi. Ara sıra bir silici dükkanın ateşe verildiği bile olurdu. Adam kimlik okutucuyu çocuğun ensesine tuttu. yirmi birinden küçükse onu yakasından tutup dışarı atacaktı. Bunu yapmadan önce onu iyice bir korkutacaktı tabii ki. Öyle bir korkutacaktı ki delikanlı başka bir siliciye gitmeye cesaret edemesin. Doğum tarihinin karşısında on yedi Aralık iki bin yüz elli sekiz yazıyordu. Vay canına! yirmi üç yaşındaydı demek. Adam birkaç ışık daha yakıp delikanlıya dikkatle baktı. Az önce gözünden kaçan ve onun yaşını büyütecek bir detayı yakalamaya çalıştı. Yoktu. Delikanlı güçlü ışıkların altında da on sekizinden büyük durmuyordu. Hiç yaşlanmayan o şanslı tiplerdendi.
Bir şeyi unutmak isteyecek kadar yaşamamışsın delikanlı. Sevgilini falan sildireceksen parana yazık edersin. Bir ay sonra başka birine aşık olunca unutacağın biri için bu kadar masrafa değmez. Böyle bir şey için... Hayır hayır, dedi delikanlı adamın lafını ağzına tıkıp. Demek yaşına uygun bir tarafı varmış diye düşündü adam. Delikanlının sesi kendinden emin ve gür çıkıyordu. Sildirmek istediğim şey bambaşka. Yalan söylemeyeceğim delikanlı. Senden hiç hoşlanmadım. Sildirmek isteyeceğin şeyi tuhaf bulursam işlemi yapmama hakkına sahibim biliyorsun. Kanun bana bu hakkı veriyor. Yaşın tutuyor diye bana her istediğini yaptırabileceğini sanma. Stephen King'i tanıyor musun? Adam şaşırdı. Stephen King mi? O da kim? yirminci yüzyılda doğmuş bir yazar. Yazar mı? Bir yazarı mı sildirmek istiyorsun? Deli misin delikanlı? Bir tür uyuşturucu falan mı kullanıyorsun? Delikanlı cevap olarak elini ceketin iç cebine götürdü. Eli tekrar göründüğünde parmaklarının arasında yıpranmış bir kitap vardı. Kitabı siliciye uzattı. Adam hayatında ilk kez basılı kitap görüyordu. Eline alıp şöyle bir kurcaladı. İncecik yaprakların üzerine basılmış karıncaya benzer yüzlerce harf. Okumak bir yana, bu kadarını görmek bile midesinin bulanmasına yetmişti. Kitabı zehirli bir şeyi daha fazla elinde tutmak istemiyormuş gibi yeniden müşterisine uzattı. Delikanlı kitabı cebine attı. King muhteşem bir yazardı. doksan üç sene yaşadı ve bu süreyi elinden geldiği kadar verimli kullandı. Tam yüz elli iki kitap yazdı. Bu kitapları bir şekilde bulmayı başardım ve hepsini okudum. İşte bunun için Stephen King'i sildirmek istiyorum. Bütün o muhteşem kitapları unutup yeni baştan okuyabilmek için. King dediğim bu adam her kimse kafayı yemiş. Başka bir açıklaması yok. Bir insanın bunca şey yazması tamamen saçmalık. Başkalarının bunları okuması daha büyük bir saçmalık. Saçmalık olmasa kitaplar ortadan kalkmazdı. Modası geçmiş gözlüklerini çıkarıp etrafına bir bak istersen. yirmi ikinci yüzyılda yaşıyoruz. İstediğin her türlü enformasyon kafanın içine yüklenebiliyor. Bir şeyi öğrenmek için bile olsa tek satır okumana gerek yok artık. Şimdi sen kalkmış zaten okuduğun bunca saçmalığı yeniden okumak istiyorsun.
"Bırakın da bunları ben düşüneyim," dedi delikanlı. Adam bakışlarıyla onu şöyle bir tarttı, kısa bir süre ne yapacağını düşündü. Sonunda sırf tuhaf görünüşlü diye bir müşteriyi kapı dışarı etmenin yanlış olacağına karar verdi. "Pekala, önce şu parmağını bir uzat bakalım." Delikanlı parmağını para okuyucuya bastırdı. Dört yıl uğraşıp biriktirdiği para bir an sonra silicinin dolgun hesabına aktarılmıştı. Umrunda bile değildi gerçi. Paranın ne önemi vardı ki? Stephen King'le ikinci kez tanışacak olmak parayla ölçülmeyecek kadar değerliydi. "Tamam," dedi silici. "Şimdi arkana yaslan ve rahatla. Bir şey düşünmemeye çalış. Kafanda karıncalanma hissedersen de korkma. Ve işlem bitene kadar da sakın ağzını açma." Delikanlı arkasına yaslanıp gözlerini kapadı. Adam hafıza silicileri kafasına yerleştirirken rahatlamaya çalıştı. Beş dakika sonra artık Stephen King diye birini tanımıyordu. Dükkandan çıkıp insanların arasına karıştı. Kaldırımlar kalabalıktı ama kimse kimsenin farkında değil gibiydi. İnsanlar gözlerindeki lens bilgisayarlara dalıp gitmişti. İnsanların görüntüsü bile başını ağrıtmaya yetti. Bir an evvel evine dönmek, kalabalıktan kurtulmak, kitaplarına kavuşmak istiyordu. Eliyle alnına masaj yaparken gözü avcundaki lekeye takıldı. Hayır, bir leke değildi. Avcunda bir şey yazıyordu. Kendi el yazısıyla yazılmış dört kelime. Ceketinin iç cebine bak. Elini merakla daldırdı. Cebinden kapağı yıpranmış, sayfaları sararmış bir kitap çıktı. Kapağında kırmızı balon tutan korkunç bir palyaço resmi vardı. Dudakları kulaklarına kadar gerilmişti. Kulaklarının üzerinde turuncu renkli saç tutamları vardı. Dişleri sarı ve sipsivriydi. Elbisesinin üzerindeki pomponlar kanla lekelenmişti. Kitap tek harflik bir ada sahipti. O. Bir korku romanı olmalıydı bu. Vay canına! Okumadığı bir korku romanı çıkmıştı cebinden. İşin ilginç yanı kitabın yazarını tanımamasıydı.
Tuhaftı doğrusu. Oysa bir korku tutkunuydu o. Bir korku yazarını tanımaması olanaksızdı. Palyaço resminin hemen üzerinde kabartmalı altın sarısı harflerle yazan ismi bir kez daha okudu. Stephen King.